Çek bakayım sağ burada. Altan gel.
Hastane müşterisi bayağıdır bekliyor da diyorum, bir bakabilecek misin?
Bak bakayım şurada gülmül lale male bir çiçek miçek var mı? Biraz romantik olalım bugün.
Aha. İyi akıl ettin ha.
Bu ne amına koyayım ya.
Bura biraz kurak gibi sanki.
Nasıl kurak, nasıl kurak, gel gel.
Aha.
Gördün mü orada? Bak burada da var. Nasıl bakıyorsun oğlum? Mor papatya.
Ben şunu da kırayım da onu da Miko harçlığına verir.
Ha onu da kır da Miko'ya verelim.
Güllere mi daldınız abi?
Ha Miko sen de. Ha şuna da al sen de.
Ha, dal dal güllere dal. Ama bak etrafa bakın ha. Biri kovalamasın. Özel mülktür falan. Ulan dışarıdan biri bizi böyle görse <laughs> çok yanlış anlar ya.
Yani so gay. Hadi gidelim.
Ya so gay lan.
3 erkek arazinin ortasında takım elbiselerinde gül.
Belli bir yere gidiyorlar işte.
Ben buraya bineceğim ya. Bak şimdi bu gülleri saklayın. Ama dikenine dikkat edin. Burası neresiymiş ya?
Oy. Gidelim abi.
Sanki kızlar bir çıplak gibi.
Biri güneşleniyor burada. Birden çoğu güneşleniyor bu.
Ulan güneşin altında kalmış.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's hard how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's hard how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish
Oldu. Eylül kapatsana şu telefonu.
Şu an çalışmıyorum.
to like sail away. I just don't wanna care.
Vallahi bizi sizi sormalı.
Can you be here and I'm
Yani şu an daha iyiyiz.
İyiyiz biz de.
good alone? I'll be okay, miss you like an
Bu kombinin adı ne?
Elti
old
Elti.
kombini.
friend.
Elti kombini, evet.
Evet. Yeni bulduk ismini.
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Nasıl olmuşuz?
Ateş çok iyi.
Ateş alev alev.
Maşallah.
Maşallahınız var.
Maşallah yani.
Şimdi Miko hatırlarsın burada bir abla vardı.
Ama buraya gelene kadar biraz gerildik.
Evet, ölmüş galiba Allah.
Ha yo, biz ona söyledik. Meze falan yaptı. Şöyle bahçeye şey kurdu, masa kurdu.
Hı hı.
Oh.
Ha. Geçelim isterseniz oraya.
E hadi geçelim madem.
Geçelim geçelim tabii.
Buyurun siz önden yürüyün de biz arkanızdan geliriz.
Tabii.
Maşallah.
Vallahi başımız belaya girecek beyler.
Başımız belaya girecek deyince gözümde bir fotoğraf canlandı.
Dualarım.
Allah belanı vermesin abi.
Dualarım kabul oldu. Tek parça giymiş.
<laughs> Ay siktir ya. Hop aman.
Pardon.
Müko mu girse?
Olur Miko. Koluma girer misin?
Gireyim aşkım, koluna da burası o kadar dar ki yürünmüyor burada.
Ben yürüyemiyorum da topukluyla.
Durun bakayım ben de partnerimi bulayım. Sağa sola yürü dönmüyor lan bu. Allah. Dönüyormuş. Bak hep içip içip bayılmış.